Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimiz dördüncü söz. Konumuz da namaz. Malum namaz. Bir yerde Bediüzzaman Hazretleri bir ifade kullanıyor. Kainatta en büyük hakikat imandır. Ondan sonra namazdır diye. Yani namaz bu kadar önemli bir hakikat. Burada da zaten namazın dinin direği olduğuyla ilgili hadis-i şerifi e, tefsir edecek inşallah. Dördüncü söz. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu imadü'd-din. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kati anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, gör. Demek burada da namaz ne kadar kıymetdar. Yani dinin, dinin direği olan namaz, Allah'ın bizi yoktan yaratan Rabbimizin günde beş defa manevi huzuruna bizi davet ettiği namaz ibadeti. Ne kadar kıymetdar ve mühim. Hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Yani bir şey ne kadar kıymetli ve mühimse o kadar pahalı olur. Ama bu tam tersine. Hem kıymetli ve mühim hem de ucuz ve az bir masraf ile kazanılıyor. Hem namazsız adam ne kadar divane, yani akılsızlık etmiş oluyor ve zararlı olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kati anlamak istersen, yani bunun böyle olduğunu iki kere iki iki ne kadar dört ettiği kati ise demek bu da o kadar katidir. Bir temsili hikayeyle bunu ispat edecek bize şimdi. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarını her birisine yirmi dört altın verip iki ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Ve onlara emreder ki şu para ile yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz. Yani satın alınız.
Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, tren, hem tayyare yani uçak bulunur. Sermayeye göre binilir. İki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bine çıkar. Öteki hizmetkar bedbaht, serseri olduğundan istasyona kadar yirmi üç altınını sarf eder. Kumara mumara verip zayi eder. Bir tek altını kalır. Arkadaşı ona der, yahu şu liranı bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Hem bizim efendimiz kerimdir. Belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder. Seni de tayyareye bindirirler. Bir günde mahalli ikametimize gideriz. Yoksa iki aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur olursun. Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip, ya nasıl bir bilet? Bir define anahtarı hükmünde. Hani eski kıymetli paralar vardır ya, altınlar. Demek ki öyle bir e, hazinenin bulunduğu, o hazinenin anahtarı hükmünde. Yani o bilet. O tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip, muvakkat bir lezzet için, yani geçici bir lezzet için sefaate sarf etse, gayet akılsız, zararlı, bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? Bakın şimdi ne kadar güzel burada izah etti. Yani bu adam o bir kalan lirasını öyle bir bilete, o definenin anahtarını kendisine kazanacağı bir bilete vermese, onu sefahate, ahlaksızlığa, eğlencelere sarf etse ne kadar akılsız, ne kadar zararlı, ne kadar bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? Elbette anlar. İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. Demek ki bizim nefsimiz namazdan hoşlanmazmış. Onun için hani bazen benim nefsim istemiyor derler. O nefis istemiyor. Elbette nefis istemeyecek. Biz ne diyeceğiz? Allah istiyor. Biz Allah istediği için yapıyoruz diyeceğiz. İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. O hakim ise Rabbimiz, Halikimizdir. Demek ki yukarıdaki hikaye yine bizi anlatıyor. Demek kimmiş o hakim? Rabbimiz, Halikimiz. Bizi yoktan yaratan, bizi terbiye eden, bizi hadsiz nimetleriyle nimetlendiren. O iki hizmetkar yolcu ise biri mütedeyyin, namazını şevk ile kılar. Demek ki dindar namazını istekle, şevkle kılar. Diğeri gafil, namazsız insanlardır. Demek birisi namaz kılan insanları temsil ediyor, birisi de namaz kılmayan insanları temsil ediyor. O yirmi dört altın ise yirmi dört saat her gündeki ömürdür. Demek her gün bize Rabbimiz yeniden bir yirmi dört saatlik ömür ihsan ediyor. yirmi dört altın gibi ona benzetti yani. O has çiftlik ise cennettir. Hani iki aylık mesafede has bir çiftlik vardı. Demek orası da neymiş? Cennet. O istasyon ise kabirdir. O seyahat ise kabre, haşre, ebede gidecek beşer yolculuğudur. Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. Demek ki o yolun farklı şekillerde kat edilmesi, yani gidilmesi niye göre? Ameli ne kadar çoksa, takvası yani günahlardan ne kadar çok kaçınıyorsa bir insan, demek o nispette ne yapar? Hızlı gider. Ne kadar ameli azsa, takvaya dikkat etmezse o kadar ağır gider. Demek ki bu da çok önemli.
Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. Keserler yani. Bir kısım ehli takva, demek ki öyle takva ehli insanlar var ki, berk gibi, şimşek gibi bin senelik yolu bir günde keser. Bir kısmı da hayal gibi elli bin senelik mesafeyi bir günde kat eder. Demek hayal gibi elli bin senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikate iki ayetiyle işaret eder. Demek ki Kur'an günleri bunlar. O bilet ise namazdır. Bir tek saat beş vakit namaza abdestle kafi gelir. Demek ki o bilet ise neymiş? Namaz. Bir tek saat beş vakite, beş vakit namaza abdestle kafi gelir. Şimdi ikişer dakikadan beş vakitte abdest alsak on dakika. Üst üste onar dakikada beş vakit namazı kıldığımızı kabul edelim. elli dakika, işte bir saat. Acaba yirmi üç saatini şu kısacık hayatı dünyeviyeye sarf eden ve o uzun hayatı ebediyeye bir tek saatini sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf-ı akıl hareket eder. Yani akıl dışı hareket etmiş olur. Ve aynı zamanda bakın nefsine zulmediyor. Yani biz namaz kılmamakla ne yapmış oluyoruz? Kendi nefsimize zarar vermiş oluyoruz. Kendi nefsimize zulmetmiş oluyoruz. Zira bin adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarım alını vermek akıl kabul ederse, yani bin iştirakçı daha var. Acaba binde bir ihtimalle çıkar mı diye bir piyangoya girse, ama piyangonun da kumar olduğunu da burada bize hatırlatmış oldu. Halbuki kazanç ihtimali binde birdir. Sonra yirmi dörtten bir malını yüzde doksan dokuz ihtimalle kazancı musaddak bir hazine-i ebediyeye vermemek ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmet hareket ettiğini, ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden adam anlamaz mı? Şimdi bakın ne kadar güzel bir misal. Bir tarafta yarım alını veriyor, bin kişiden bir kişiye çıkma ihtimali var. Bir tarafta ise yirmi dörtten bir malını veriyor. Yüzde doksan dokuz çıkma ihtimali var. Ve ebedi bir hazineyi kazanma ihtimali var. E şimdi buna vermemek, o yirmi dörtten birini, ne kadar büyük bir akılsızlık olur. Ne kadar akıldan uzak düşer. Yani kendine akıllıyım diyen bir insan ne yapmaz? Böyle bir akılsızlığı yapmaz. Demek namazdan uzak durmaz. Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Demek ki bunun tersi ne olur? Demek namazsızlıkta ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatsızlığı vardır. Yani Rabbimiz nasıl midemizi hava, su, ekmek, ışık bunlarla rahat etmesi için programlamış ve biz onları almasak maddi vücudumuz rahatsız olur. Demek kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı da namaz gibi ibadetlerle programlamış. Onların manevi gıdası da namaz gibi ibadetler. Demek onları rahatlatmak için o manevi gıdayı mutlaka ne yapmamız lazım? Almamız lazım. Almadığımız takdirde demek ki o ruhumuz, kalbimiz, aklımız büyük bir rahatsızlık içerisinde olacaktır. Zaten bunu yapmayanlar insafı varsa, eğer kalbi bozulmamışsa, aklı bozulmamışsa, mutlaka vicdanı bozulmamışsa bunu hissederler. Ve düşünün, cisme de o kadar ağır bir iş değil yani namaz. Gayet kolay. Ve Rabbimiz eğer mazereti olsa namazı oturarak da kılabilir insan, yatarak da kılabilir, ima ile de kılabilir. Demek ki yani aklı erdiği takdirde nasıl imkan varsa abdest alaması, teyemmüm alır. Demek ki yani bunda mazerete yer yok. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Bu da çok önemli. Demek ki bizim yeme, içme, yatma, kalkma gibi yaptığımız her şey beş vakit namazımızı kıldığımız zaman ibadet hükmüne geçiyor. Bu surette bütün sermaye ömrünü, yani ömür sermayesini ahirete mal edebilir, fani ömrünü bir cihette ipka eder. Yani bizim fani geçici ömrümüz ebedileşmiş oluyor beş vakit namaz kıldığımız zaman. Allah hepimizi namaz kılan kullarından eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.